Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mevadi'u hasfil haberi vücuben. Vücubi olarak arkadaşlar haberin hasfe gittiği yerler. Ve yecibu hasful haberi, haberin hasfe gitmesi vaciptir. Kable cevabey levla. Değil mi?
Evet.
Levla'nın cevabından önce haber vücubi olarak hasfe gider. Daha vel kasemi es-sarihi, bazı lafızlar var arkadaşlar. Sarih olarak kasemde kullanılır. Bazıları da kinayeli olarak kullanılıyorlar. Sarih elfazlardan sonra da sarih kasemlerden değil mi? Sonra da yine ne oluyor? Evet. Yani o zaman şöyle mi okuyacağız Yasin orayı? Kable cevabey levla vel kasemi sarihi. Daha vel hali el mümteni'i kevnuha haberen. Bir de haber olması mümkün olmayan halden önce de ne yapılıyor? Haber hasfe gidiyor ve ba'de vavil musahabeti es-sarihati, sarahaten musahabeliği yani böyle arkadaşlığı ifade eden vav'dan sonra da haber hasfe gidiyor. Nahvu levla entum mevcudune lekunne müminin. Eğer siz olmasaydınız biz müminlerden olurduk. Mümin olurduk.
Sabır makam
Eyvallah. Makama göre değişir. Ve la amruke lef'alenne ve darbi zeyden kaimen ve kullu raculin ve day'atuhu. Her kişi kendi sanatıyla beraber. Evet, metnimiz burasıydı arkadaşlar. Bakalım şerhte İbn-i Şam Hazretleri neler açacak bize. <clears throat> Metin de onun. Yecibu hasful haberi fi erba'i mesaile. Dört yerde haberin hasfe gitmesi vaciptir. İhdaha birincisi kable cevabi levla. Levla'nın cevabından önce hasfe gidiyor. Nahvu kavli teala, Cenab-ı Hakk'ın kavli olduğu gibi levla entum, siz olmasaydınız lekünne müminin, biz müminlerden olurduk. Mümin olurduk. Ey levla entum sadettumuna, siz bizi alıkoymasaydınız anil huda. Yani siz ufaklar büyüklere diyecekler değil mi? Liderlere diyecekler.
Huda.
Anil huda. Evet. Yani siz bizi hidayetten alıkoymasaydınız siz bize engel oldunuz. Siz mani oldunuz. Bidelili enne ba'dehu, çünkü niye burada sadettumu kelimesini burada takdir ettik? Çünkü daha sonraki gelen cümlede o anlaşılıyor. Ennahnu sadednakum anil huda, biz mi sizi hidayetten alıkoyduk? Ba'de izca'ekum, hidayet size geldi de biz mi sizi ondan alıkoyduk? Siz de bizimle beraberdiniz. Bari burada birbirimizi suçlamayalım. Cehennemde beraber tıpış tıpış yanalım yani. Bir de cehennemin azabı var. Bir de siz bize şey yapmayın. Ekstradan bir azap olmayın dercesine. <clears throat> Neuzubillah. Ya Rabbi. Es-saniyetu kable cevabil kasemi es-sarihi. Yani kasemden sonra cevaptan önce değil mi? Orada da haber hasfe gidiyor. Nahvu kavli Teala, Cenab-ı Hakk'ın yine ayet-i kerimesinde olduğu gibi le'amruke, yani kasemi le'amruke innehum lefi sekretihim ya'mehun. Onlar sarhoşluklarında değil mi? Öyle ne yaptıklarını bilmiyorlar. Ey le'amruke yemini kasemi, senin bekana yemin ederim ki ev kasemi fark etmez. Vahtaraztu bis sarihi en nahvi. Yani sarih kaydını oraya bıraktık çünkü şundan ihtiraz ettik. Ahdullahi. Bu ahdullahi olabilir ki kasemde de kullanılmış olabilir. Kendi manasında da kullanılmış olabilir. Fe innehu yusta'melu kasemen ve gayrehu. Kasemde de kullanılır, başka da kullanılır. Tekulu fil kasemi, kasemde şöyle dersin. Ahdullahi lef'alenne. Ahdullahi lef'alenne, yani Allah'a kasem olsun ki Allah'a söz öyle mi diyelim Yasin? Allah'a söz olsun ki lef'alenne. Ve fi gayrihi, diğer manada da kullanılıyor. Ahdullahi yecibu el vefa'u bihi. Yani Allah'a verilen söze vefalı davranmak lazım. Eğer biz Cenab-ı Hakk'a söz verdiysek ona vaciptir ki o sözümüze riayet edelim. Feli zâlike yecuzu zikrul haberi, burada haberin zikredilmesi caizdir. Yani hasfe gitmesi vacip değil. Tekulu aleyye ahdullahi. Üzerimde Allah'ın bir sorumluluğu var. Allah'a vermiş olduğum bir söz var. Es-salisetu, üçüncüsü kablel hali.
Ahdullahi mübteda aleyye haberdir. Mukaddem olmuş arkadaşlar ama zikredilmiş burada. Es-salisetu kablel hali. Halden önce de haber hasfe gidiyor. Elleti yemteni'u kevnuha haberen anil mübtedeyi. O hal ki mübtedadan haber olamıyor. Zaten haber olabilseydi onu haber yapacaktık. Ke kavlihim darbi Zeyden, benim Zeyd'i dövmem ne olduğu halde, ben ne olduğum halde veyahut da Zeyd ne olduğu halde kaimen hasilun veyahut da kainun, ne takdir edersen. Asluhu darbi Zeyden hasilun izâ kâne kaimen diye takdir ediyoruz. Asıl haber hasfe gitmiş. Fehasilun haberun ve izâ kelimesi zarfun lil haberi, haberin zarfıdır. Mudafun ila kâne. Kâne'ye izafe edilmiş. Et tammeti, buradaki kâne, kâne-i tammedir arkadaşlar. Kânenin farklı farklı kullanış şekilleri vardır. Bazen de karşımıza tamme olarak gelir. O zaman hasile manasındadır. Ve failuha mustetirun fiha, eğer tamme olursa isim değil de o zaman fail alır kendisine diyor. Faili müstetirdir kendisinde. Aidun ala mef'ulil masdari. Mastarın mef'ulüne dönüyor. Ve kaimen halun minhu, ondan haldir. Ve hâzihil halu, bu hal la yasihhu kevnuha haberen an hâzel mübtedei, bu müptedadan haber olamaz. Felâ tekulu, sen şöyle diyemezsin. Darbi kaimun diyemezsin. Lienne darbe, çünkü darb la yusafu bil kıyami, kıyamla vasıflanmaz. Ve kezalike, aynı şekilde şu örnek de böyledir. Ekseru şurbi es-sevîke, seviki en çok böyle içmem olduğu haldedir. Meltuten, böyle ıslatılmış olarak seviki yiyorum diyor. Ve aktabu ma yekunu el emiru hale kevniyle kaimen. Yani emirin en böyle hatip olduğu pozisyon ayakta olduğu haldedir. Takdiruhu hasilun izâ kâne meltuten ev izâ kâne kaimen ve alâ zâlike fekis. Buna göre kıyaslarını da yapabilirsin. Birkaç tane örnek verdim. Er-rabi'atu, dördüncüsü ba'de vavil musahabeti es-sarihati. Sarahaten Beraberliği ifade eden vav'dan sonra da haber hasfe gider ki kavlim, yani gitmesi vaciptir daha doğrusu. Kullu raculin ve day'atuhu. Ey kullu raculin ma'a day'atihi makrunani. Her kişi kendi sanatıyla beraberdir. Vellezi delle alel iktirani. Peki beraberliğe delalet eden şey nedir? Ma
Sinanda dayat ve dayat
ve day'a, evet. Kullu raculun ve day'atehu mu? Yasin sen ne diyorsun orada?
Dayati değil mi Selam?
Niye?
Hmm.
İkiye bir bak, altta ne yazıyor?
Maiyet var o ya.
Elhamdülillah. Evet. İki nerede? Edday'atu
Mesela.
el hirfetu vel ardu el mughilletu değil mi?
Evet. Evet.
Summiyet day'aten li'enne sahibaha yadi'u biterkiha ev li'enneha tadi'u biterkiha.
Kelimeyi şey yapıyor.
Neyse. Evet. Neyse.
Mansup olmuş kelime
Evet. Kullu raculun ve day'atehu. Yani mef'ulu ma değil mi?
Hı hı.
yani adamlar
Evet. Ey kullu raculun ma'a day'atihi. Tabii ki burada o ma, o vavu ma manasında verdiği için orada da kesreledik. Makrunani de onun haberidir.
yok yani üst tarafta yani
Üstteki ve day'atehu diyelim. Tamam. Eyvallah. Vellezî delle alel iktirani. Peki burada iktirana delalet eden şey nedir? Ma fil vavi. Vav'daki olan şeydir. Min ma'nel maiyeti. O da maiyet manasındandır. Yani o vav'dan anladığımız maiyetteki manadan iktiranı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Peki.
burayı devam edelim ama bir buçuk saat falan daha var.
Tamam. Babun nevasihi kâne ve ahvatuha. Neshedicilerden arkadaşlar. Konumuz neshediciler. Neshediciler işte kâne var, inne var. Başka?
Zanne,
Ma ve la var değil mi Ahmet?
zanne, yani inne ve zanne
Tabii kânenin de farklı versiyonları var. İşte kurbiyet ifade edenler değil mi? Ondan sonra ne ifade ediyor başka Ahmet?
yani kâne kardeşleri sadece üç tane, inne kardeşleri, bir de zanne ve kardeşleri farklı bu.
O şeyi diğer ma ve la onları da saymayacak mı Ahmet?
Yok.
Peki. Babun nevasihi <clears throat> li hukmül mübtedei vel haberi. Haberi ve müptedanın hükmünü neshedenler. Selasetu enva'in. Yani en nevasihu li hukmül mübtedei vel haberi, haberin ve müptedanın hükmünü neshedenler selasetu enva'in, üç nevidir arkadaşlar. Ahaduha birincisi kâne ve emse ve esbaha ve ezha ve zalle ve bate ve sâre ve leyse ve mâ zâle ve mâ fetiye ve mâ fekke ve mâ beriha ve mâ dâme. Bunlar arkadaşlar. Bunlar yerfa'ne el mübtede'e, müptedayı ref ederler ama ismen lehunne, kendilerini isim alırlar. Ve yensibne el habere, habere de nasb ederler. Habere lehunne, kendilerine haber alırlar. Nahvu ve kâne rabbuke kadiren derken kâne nakıs fiildir. Amil kıyaslerdendir. Aynı zamanda ecveftir. Rabbuke onun ismidir. Rabb muzaf, kaf muzaf ileyhi, kaf damirdir. Fetha üzerine mebnidir. Mahallen mecrudur. Kadiren de kânenin haberidir arkadaşlar. Daha önceki pozisyon neydi bunun? Rabbuke kadirun idi. Mübteda ve haberdi. <clears throat> Tarifun nevasıhi lugaten ve ıstılahen. Nevasıhları arkadaşlar hem lügat hem de ıstılah bakımından tarif edeceğiz. En nevasihu cem'u nasihin. Nasih kelimesinin cemisidir. Ve huve fil lugati. Lügattaki manası minen neshi, nesihten alınmıştır. Bir manel izaleti, izale eden. Yukalu nesahati şemsu ezzille. Yani güneş geldi gölgeyi ortadan kaldırdı. İza ezalethu ama o güneş gölgeyi ortadan kaldırırsa. Ve fil ıstılahi, ıstılahta ise nedir? Ma yerfa'u hukmel mübtede vel haberi. Mübtede ve haberin hükmünü ref eden şey deniliyor. Enva'un nevasıhi, nevasıhın nevilerine gelince ve huve selâsetu enva'in, üç nevidir. Ma yerfa'u el mübtede'e ve yensibu el habere. Mübteda'yı ref, haberi nasb edenler. Ve huve kâne ve havatuha, kâne ve kardeşleridir. Ve ma yensibu el mübtede'e ve yerfa'ul habere. Bir de mübteda'yı nasb, haberini ref edenler var. Ve huve inne ve ahavatuha. Bunlar da inne ve kardeşleridir. Ve ma yensibuhuma ma'an. İkisini beraber nasb edenler var. Ve huve zanne ve ahavatuha. Onlar da zanne ve kardeşleridir. Ve yusemma el evvelu min ma'muley babi kâne. Kânenin, kâne ve babının mamullerinden birincisi ismen, isim diye isimlendirilir ve failen, bazıları da fail diye isimlendiriyor. Ve yusemma es-sani haberen ve mef'ulen. İkincisi ise mamullerden ikincisi <clears throat> Haber ve mef'ul diye isimlendirilir. Ve yusemmel evvelu min ma'muli babi inne, inne ve babının iki mamulünden birincisi ismen, isimde isimlendirilir. Ve thani haberen, ikincisi de haber diye isimlendirilir. Ve yusemmel evvelu min ma'muli babi zanne, zannenin iki mamulünden birincisi mef'ulen evvelen, birinci mef'ulde isimlendirilir. Ve thani mef'ulen saniyen, ikincisi de ikinci mef'ulde isimlendirilir. Kâne ve havatuha ve şurutu ameliha.
Hocam kâne isim ve haber vermemiz, failler, mef'uller vermemiz. Fiilden çıkarız mı yani? Normal tam fiiller başka bir şey yok.
Tabii tam. Bazıları zaten bunları kâne ve kardeşlerini fiil bile kabul etmezler yani. Bir bağlaç gibi değerlendirirler. Şerhul Muğni'de herhalde geçiyordu o. Kâne ve ahavatuha ve şurut ameliha. Kâne ve kardeşlerinin arkadaşlar amel etmesinin şartları. Tabii bunlar zayıf amil olduğu için amel edebilmesi için şartları var. Vel kelamu el-an fi babi kâne. Şu an kânenin babından kelamı açıyoruz. Ondan bahsedeceğiz. Bu elfazu selâsete aşarete lafzaten ya da lafzen fark etmez. 13 lafızdır. 13 tane fiilimiz vardır. Ve hiye ala selâsete aksamin. Bunlar da üç kısımdır. Ma yerfe'u el mübteda ve yensibu el habere bila şartın ve hiye semaniyetun. 8 tanesi var ki mübteda ve haberi şartsız şey yapıyor. Ref ve nasb ediyor. Kâne ve emse ve esbaha ve adha ve zalle ve bate ve sâre ve leyse gibi bunlar şartsız amel eder. Ve mâ ya'melu hâzel amele, bir de bu ameli işleyenler var ama bir şartı en yetekaddeme aleyhi nefyun ev şibhuhu, nefi veyahut da benzeri bir şey kendisinden önce geçecek ki ondan bir destek alacak ki amel edebilsin. Ve huve erbaatun, bunlar da 4 tanedir. Zale ve beriha ve feti'e ve enfekke. Bunlar arkadaşlar evveline ma veyahut da istifham edatı bir şey geçecek ki amel edebilsin. Ve nefyun nahvu kavlihi teala, nefiye örnek verelim. Ve la yezalune muhtelifine derken yezalu kelimesi la ya itimat ederekten vavu kendisine isim almıştır. Muhtelifine kelimesini de nasb etmiştir arkadaşlar. Ve len nebraha aleyhi akifine.
Nebraha kelimesi nakıs fiillerdendir. Altında ismi nahnu olarak onu görüyoruz orada. Akifini de onun haberidir. Ve şibhuhu, peki nefin benzeri huve en-nehyu ve dua'u. Nehi olabilir, dua olabilir. Fel evvelu ke kavlihi, birincisine örnek, nehyin örneği arkadaşlar. Sahib, ya sahibi değil mi? Şemmir. Şemmir böyle sıyır. Ve la tezel zâkirel mevti. Ölümü unutma. Ölümü hatırlamaktan zail olma. Fenisyanuhu dalalun mubinu. Allah Allah. Onu unutmak apaçık bir dalalettir. Ölüm karşımızda duracak. Tamam Yasin.
Evet Serkan.
<laughs> Ve sani, ikincisi ke kavli, şairin şu sözünde olduğu gibi. Ela yes ya eslemi ya dare meyye alel bila. Bu adam da meyye denilen sevdiği kişinin, bayanın evinin yıkılmamasını, yani zaten yıkılmış da yine ufak tefek bir şeyler kalmış, oraya bakıyor. Oldu mu Ahmet? Aşıklardan bu da. O sevdiği kişiyi hatırlamak için ne olursun siz şu kırıntılar, siz de yok olmayın yani. Ela ya eslemi. Eslemi değil mi? Sağlam dur. Ya dare meyye alel bila. Değil mi?
Evet.
Ne demektir o Ahmet?
Yani salim kalmak.
Değil mi?
Yani o diyarı salim kalmak. Bela, eskime,
Yani
bunlar gelmez. Bunlardan selamette kalmak.
bila böyle eskimemek. Alel bila yani eskiyip yok olmak üzere salimdir.
Gerisi. Gerisi.
Ve la zale munhellen bi cer'aiki el mataru, ve etrafına el katru afwan.
Yani kalkması.
Yani senin böyle etrafına ama hep böyle yağmur yağmaktan da ne olmasın? Geri durmasın. Yani böyle etrafına böyle yağmur yağsın, yeşillikler falan olsun ama
Yani herhalde o bölgenin tepelerine yağmur yağsın gibi bir mana var.
evet yani etrafına yani sen ama senin üzerine yağmur çok yağmasın çünkü yağmur çok yağdığı zaman temel memel hiçbir şey kalmayacak yani. وَمَا يَعْمَلُهُ بِشَرْطِ en yetekaddem aleyhi ma el masdariyetu ez-zarfiyetu. Peki evveline may masdariye zarfiye tevkitiyenin geçip de amel etmesi şartına bağlanan fiile gelince ve huve dame, o da damedir.
Cümleyi biraz uzattım ya Ahmet. Ke kavli Teala, Cenab-ı Hakk'ın kavlinde olduğu gibi ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Ma dumtu hayya dame dum kelimesinin amel edebilmesi için evvelinde may mastariyyi tavkitiye geçmesi lazım. Ey müddete devami hayya ve summiyet ma hadihi mastariyeten, bu ma may mastari diye isimlendirildi niçin? Lenneha tukadderu bil mastarı. Çünkü mastarla takdir ediliyor. Ve huve devam ki devamdır. Ve zarfiyeten, peki niçin zarfiyetle isimlendirildi? Lenneha tukadderu bil zarfi, çünkü zarfla takdir olunuyor. Ve huve el müddetu. O da müddettir.
Selam süre bitiyor. İstiyorsanız kalalım mı burada?
Tamam, olur inşallah.